Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Kaducan var, Salih var, Crazy biliyorsunuz Salih. Salih çoğu videodan biliyorsunuz. Salih, Yamyam Salih diye bilinir. Kameralara oynayan Salih diye bilinir.
Hayır.
Tamam abi, şaka yapıyorum ya.
Hayır.
Alınma hemen, hemen alınıyorum bak, hemen alınıyorsun ya. Kaducan var biliyorsunuz, oyunda tanışmıştık. O da
Hayır.
nereye gidelim gençler? Salih abim uçağın sonunu bekleyelim mi? Ayrıl, uçağın sonunu beklesen.
Tamam.
Hadi bakalım. Vallahi gençler bilmiyorum yani. Şimdi Livik'te güzel artı veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum.
Bu ünvan ne ünvanı abi? Rivayetler.
Selamünaleyküm.
Abicim bu Royal Pass'ta işte şey yapıp galiba bilmiyorum. Destekçi meslekçi bir şeyler diyor. Bir ünvan işte ya. Kafasına göre ünvan veriyor. Dur lan, bizim atlayacağımız yere adam gelmesin. Haydi. Dikkatli olalım bakalım. Kadocan.
Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Oo, 4 kişi geldi. 4 kişi geldi. Tamam, onlar o tarafa gitti. Var mı abim AFK? Bir kişi mi var? Tamam.
Ama çok olur. Ha bot galiba.
Şöyle dikkatli olun bakalım ha. Gençler.
Bak şuraya bir tane daha attı.
Yanımıza 4 kişi atladı. Ölürsek çok eksi verir. Çok canlar yanar vallahi. Zaten gençler dün bir eksi 43 yedim. Kafayı yiyordum yani.
Sen şu oyun.
Acaba Livik'te sıfır leşle ne oluyor lan? Oğlum bu adamlar bomba filan atmaya başladı.
Ha şurada.
Watch out! Watch out!
Bot mu var abi? Geldim.
Abi bir scope varsa rushlayacağım adamları ben.
Abim dur, gözünü seveyim, ne rushlaması? Selamun aleyküm.
Bir kişi buraya geldi abi.
Bir kişi buraya mı geldi?
Aynen gerçek abi. Ya bot.
Nerede abi?
Bot.
Buraya doğru iniyordu paraşütle.
Şu açılıyı alacağım. Hadi bakalım. Ah, M416 da bulduk. Şimdi açılımımız varmış, tamam. Fazladan almışız. Şöyle uzun şarjör falan bulursak çok güzel olacak.
Bu adam nereye gitti ya?
Tamam. Tamam. Siz devam edin. Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım.
Şöyle mermilerimizi de alalım gençler. Araç var abim işte. Ha Salih.
Marked a vehicle.
Tamam. Tamam.
Hadi gel gel. Gel yakın fight'a daha erken hemen girmeyelim. Livik küçük. Gel abim Salih. Abim gelsene.
Gel.
Buradan 556
Salih abim gelsene. Eksi mi yedirteceğim bize? Gözünü seveyim. Geç şuraya hadi.
556 aldım.
Tamam. Bin. Kadıcan gel abim. Abi burası Livik. Harita küçük olduğu için erken ölürsen eksiği zımılatır vallahi. Acaba şuraya atlayan oldu mu?
Aa, adam. Gitme gitme abi. Ya bot ya gerçek.
Abim bu
Bot var.
Bot değil ha.
bot değil zaten.
Şu buzlu arılar ya.
Bot taklidi yapıyor olabilir.
Kim var mı?
Belki hiledir. Bizim geldiğimizi görmüştür. Ondan bot taklidi yapmış olabilir. Gençler dikkatli olun.
Tepede bekleyelim.
Dikkatli olun. Hiç eksi yemenin bir anlamı yok. Hadi bakalım. Abi burada da her yer yeşillik ya. Gençler bu bot değil. Bot olsa şimdi gözükürdü. Bak şurada ölmüş bak.
Marked a location.
Aha ayak sesi aldım. Bu bot abim. Abi dipçik mipçik olmayınca. Ha? At şunu, ver 6x'imizi. Şöyle bir şunu bir küçültelim gençler. Şöyle tamamız şimdi. Hadi bakalım. Can abim dikkat et bakalım. Tek başına gezme, geliyoruz. Abim burası Livik. Burada her an her yerden adam çıkar. Vallahi ben Livik'te ilk defa rank kasıyorum. Bir de Fatih Ligi'nde. En tehlikeli hareketler aslında. Yaptığımızda.
Kasıyor.
Elmas taşta sıkıntı yok da. Ben bir şöyle bir şurada bir enerjimi bir içeyim.
Şu buz diyarı temizledi oyunu.
Abim takımında hile vardır. Pıt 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 röntgen vardır, gösteriyordur, vuruyordur.
Ben şu pompalıyı al.
Ben de fark ettim abi. Baksana.
Tamam.
Yani burada bir yerde bot bug'ı varsa bilmiyorum. Erangel'daki gibi. M24 var. Alıyorum.
Pompalıyla oynayayım mı şey?
Abim buraya 200 tane 7.62 attım.
Pompalıyla oynayayım mı bu pompalıyla?
Sen bilirsin abi. Yakından iyi abim o pompalı. Uzaktan bir işe yaramaz diyeyim.
Uzaktan M4 kullanır.
Haberin olsun.
Baksana adam ya.
Abi. Ya bu adam net hile ya. Tamam, denk geleceğiz. Denk geldik mi anlarız. Ne diyorsun Can abim?
Aynen öyle abi, adamda var bir şeylik. İzliyorum da.
Adam bütün
Bu adam bayıldı abi.
Arda arda adam vuruyor. Çıkar kokusu birazdan.
Tabii canım çıkar. 17 kişi kaldı.
Bu attım.
Acaba şu an ölsem artı kaç verir ki? Gençler yorumlara yazın şu an.
Vermez ki.
Artı vermez.
Vermez mi? Livik oynayanlar yorumlara yazsın. Buralara hep bakılmış lan. Kapılar hep açık ha.
Aynen.
Ya bot bakık ya gerçek adam. Şimdi anlaşılır, girdik.
Bu adam
Vallahi gerçek adam gibi.
abi bu adamı bayıltırsan üzülürüm.
Kompansatör görürseniz otomatik söyleyin. Susturucuyla oynamayı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Bakılmamış gibi ya, bilmiyorum. Bot bakmış buralara. 4x bulduk.
Bir de leş var.
Tamam, bu güzel oldu. Şöyle şunu da şuna taktık mı? Yeleğim seviye 1. Seviye 2 yelek görürseniz işaretleyin gençler.
Tamam abi.
Aa burada bir tane daha bot var.
Allah Allah. Lan hayırdır kardeş, sen necisin böyle ya? Abi bu adamı çok merak ettim ya. Bir denk gelmemiz lazım bu adamla. Başkasını ölmek istemiyorum ya. Bu öleceksem de yani bu hileyi öleyim, merak ettim bu hileyi.
Ben bir oyuncuyu bitireyim.
Ya da öldürelim. İkisinden biri. Hile ise biraz zor. Hele hele Livik'te. Adam bana oyna.
Adam
Adam var.
bekle.
Bana oyna, gelin. Çıkmıyorum. Zıplıyor bu. Hile büyük ihtimalle. Yerimi biliyor. Bak. Hile. Sıkıyor.
Oyna benimle. Benimle oyna. Abi bu işte bu.
Hile hile hile.
Hile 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 hile. Gel abim gel gel. Salih tek kişi kaldı. Abim buradan geldi bak.
Watch out! Watch out!
Bak geldi geldi. Önümde önümde Salih geldi. Hile işte bu. Çek bombayı çek. Bak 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 bak. Bak rakibi izle. Bak şimdi dur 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 dur. Ben bu adamı izleyeceğim. Ben bu adamı izleyeceğim. Bak bu hile net hile.
Bildir bildir.
Dur bakalım KD'sine bakalım. Altın 4. Belli zaten altın oldu. Şunu bir bildirelim bir. Direkt sana sıktı abi. Röntgen var. Silah tepmesini kaldırma. Mermi hilesi, otomatik nişan. Diğer. Böyle
Diğeri de Fatih.
zevk alamıyoruz yani. Alamıyoruz. Hangisi Fatih abim? Tamam işte bu hile abim. Seni öldüren hile. Onu kasıyorlar, anladın mı? Bak şimdi. Şu mu Fatih? Aynen bu Fatih.
Ha.
3.16 5N Orta Doğu. Abi şunu da
Baba 4 numaraya bak abi. 4 numaraya bak.
izliyorum izliyorum. 4 numarayı izliyorum. Bak bak. Hayırdır müneccim misin? Hıyar oğlu hıyar. Sizin gibi karaktersiz şerefsiz peze... Lan ağzımı bu videoyu YouTube'a atmayacak olsam sana var ya. Fuck you Arabic. Dur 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 bekle. Ben böyle hile videoları atıyorum biliyorsunuz gençler arada denk geldiğim zaman. Bak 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 bak. Bak, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım seni nasıl banlatıyorum.
Aa, bitir lan bitir bitir.
Bitir lan bitir lan. Lan bitir lan. Lan bitir şunu lan. Aha üçü de bayıldı. Karşıda hile. İşte hile hileye de.
Hile hile karşıdayım.
Aynen hile hileye denk geliyor. Bak bu Salih'i öldüren bak.
Son bir kişi kaldı.
Bak şimdi bak bekliyoruz. Korku. Korku.
Ne kadar hızlı kaldırıyor böyle abi.
Aa, aa aynen Salih aferin abim.
Aynen çok hızlı.
Çok hızlı kaldırdı lan. Oha hileye bak.
Oha.
Oha lan, hiç dikkat etmediydim. Dur bakayım ya, bir daha kaldırsın. Ayo ama millet bıraktı oyu be Fatih. Fatih gitti. Abi inşallah banlanırsınız da. Gençler
Ya parayla alıyorlar.
günde 1-2 kişiyi banlatıyoruz böyle ya. Bak bak bak, dur dur şunu izleyeceğim. Bak bak bak. Sıkmıyor, sıkmıyor. Sıkmama sebebini anlamadım. Baba niye oraya sıktı? Adam var. Oh. Bak. Şu an takip ediyor bak adamı. Gençler bak. Bak. Aha bayıldı lan.
Aha orada.
Oğlum buna silah sesi gelmedi.
Karşıda değil. Ya bak nasıl hızlı kaldırıyor.
Bak bak bak. Sen lan oğlum, sen nasıl bir karaktersin? Oha lan.
Aman hakkım.
Ha. Bak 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 nasıl kaldırıyor hızlı.
Adam küfür etti, duydun mu?
Duydum duydum. Bak bak karşıda hile karşıda.
Aha.
Hilelerin kapışması. Evet.
يسعد دينك، ابلع قسم الكويت. ابلع، هذا نوكته ورجع شاله، ورجع شاله، ورجعت نوكته ورجع شاله كمان ونوكوني وهربوا على 36 الشرموط.
Haydi lan quit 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 quit. Eksi 3 yedik gençler, görüyorsunuz. Hileler Livik'te oynama.
Turkish aman hakkım. Aman hakkım şerefsiz.
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan kaybol.
Aman hakkım.
Yallah lobi.
Sikiyorum Turkish.
Yallah lobi.
Sikiyorum.
Yallah lobi.
يلا قبل.
Fuck you, fuck you.
Yallah lobi.
يلا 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 لوبي يلا.
Yallah lobi Arabik. Arabik. Yallah lobi.
I win. Fuck you Turkish.
Hacker, hacker, hacker.
Fuck you.
Yallah lobi.
Ban ban.
Fuck you. Fuck you.
Hacker.
I'm hacker. Yes.
Ban ban banat banat.
Yes, I'm hacker.
PUBG partner. PUBG partner.
Yes, I'm hacker. Yes, yes. What?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Karaktersiz. İt oğlu it. Aa, çıldırıyorum. Kadıcan bak böyleleri denk geldi mi çıldırıyorum. Eksi 3 yedim bir de. Olsun, sıkıntı yok. Ben abi ben çıkıyorum. Bugünlük bana yeter. Saat 5 olmuş. Gecenin 5'i. Ben böyle bak Araplar bir de <sighs> var ya var ya bu yani bunlar var ya alacaksın. El alacaksın. Falakaya yatıracaksın ya bunu. Sen falakayı biliyor musun Can? Falaka. Falakayı biliyor musun abi? Bunları alacaksın. Falakaya yatıracağım bunları ya. Gençler bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.
Adam nasıl küfür ediyor?
Görüşmek üzere. Görüyorsunuz halimizi. Eksi 3 yedik. Dur bakalım.
Bizim o çocuğun ismini unuttum ya. Arkadaşın ismini unuttum.
Eksi 3. Bak. 2 leşte gençler.
Biz oynuyorduk ya onunla bir ara.
Eksi 3 alıyoruz. Livik'te 10 leşte artı 9 alıyoruz.
İlk tanıştığımızda.
Abi. Livik oynanmaz gençler. Livik'i tavsiye etmiyorum size.
Neydi ya?
Seviliyorsunuz. Görüyorsunuz eksi 7'ler, eksi 5'ler. Bizde hile mile yok. Biz dürüstçe oynadığımız için böyleyiz. Ama sinirlerim bozuluyor ya. Gençler görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.